Abi ne oldu? Aylin'in annesi sana ne dedi? Ne konuştunuz? Bir mesele yok değil mi?
Yok. Mesele yok. Her şey yolunda.
Aylin'in annesi babası evet der değil mi abi? Yani belki ben şimdi hastayım diye çekinmişlerdir. Ama ben iyileşeceğim. Söyledin onlara değil mi? Bunu biliyorlar değil mi?
Merak etme sen. Her şey yolunda. Hadi geç oldu artık. Yoruldun. İstiyorsan yat.
Tamam. Bugün çok yoruldum. Yani heyecandan da öldüm. İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Evet Süleyman. Aylin'in annesi anlaşma metnini bulmuş. Her şeyi öğrenmişler. Kadının konuşması içimi sızlattı. Dürüst. Dobra biri. Açık açık konuştu. Sözünü sakınmadı. Vaziyeti idare etmeye çalıştım fakat içim rahat değil. Yanlış bir şey mi yapıyorum ben? Belki de bu işin ucunu bırakmak en doğrusu.
Ablacığım, ne olur kendini bu kadar üzme. Annemi de anlamaya çalış. Senin iyiliğini düşünüyor.
Bu dünyada herkes kendini düşünüyor.
Aşık olmadığın biri için bu kadar gözyaşı dökmek niye?
Aşk diye bir şey yok.
Aşk yok. Ne var peki? Ticaret mi?
Ben kararımı verdim.
Pişman olursun Aylin.
Göreceğiz.
Ben çıkıyorum.
Ben de. Anne, ben bu akşam arkadaşlarla konsere gidiyorum, tamam mı? Haberin olsun.
Oğlum para yok, pul yok. Ne konseri şimdi?
Merak etme anne, bedava ya. Arkadaşım babası davetiye ayarlamış.
İyi o zaman.
Aylin.
Ha.
Biz çıkıyoruz.
Ben de.
Hadi.
Aylin. Bak kızım, bu evlilik işi kapandı. Tamam mı? Ona göre.
Ben de çıkacağım. Yeni iş buldum. Bugün başlıyorum.
Ne işi, nasıl bir iş?
Trikotaj atölyesinde.
Osman'a kim bakacak anne?
Hasefe Hanım'a söyleyeceğim gelip o baksın diye.
İyi, hayırlı olsun.
Hadi iyi dersler.
Hayırlı işler anneciğim.
İyi dersler.
Olanlar için çok üzgünüm. İstersen... Eğer istersen vazgeçebilirsin. Seni suçlamam. Sen nasıl istersen...
Ben kararımı verdim. Murat'la Yıldırım nikahıyla evlenmek istiyorum.
Ama annen...
Ben kararımı verdim dedim sana.
İyi düşündün mü?
Düşündüm.
Belki de yaşın bile tutmuyor.
Tutuyor. Sen her şeyi hazırla. Murat'la bir an önce evlenelim.
Ailenin haberi olmadan mı?
Bugüne kadar bunları düşünmedin de şimdi mi aklına geldi? Sen hazırlıkları yap.
Vaziyeti Murat'a izah etmek lazım.
Ben anlatırım.
Tamam. Süleyman.
Buyurun.
Murat Bey müsaitse kendisini bekliyoruz.
Hoş geldin Aylin.
Hoş bulduk.
Rahatsız olma lütfen, otur.
Ayağa kalkmışsın.
Bugün kendimi daha iyi hissediyorum.
Çok iyi. Aylin seni görmeye gelmiş. Söyleyeceği bazı şeyler de var.
Hayırdır?
Ailemle ilgili.
Bir şey mi dediler? Bir mesele mi var?
Seninle evlenmem hususunda.
Beni istemediler mi?
Hayır, öyle değil de benim evlenmek için çok küçük olduğumu düşünüyorlar. Annem beklememizi istedi.
Öyle mi?
Evet. Ama ben öyle düşünmüyorum. <laughs> Ben seninle bir an önce evlenmek istiyorum.
Çok sevindim buna.
Hemen evlenelim. Yıldırım nikahıyla.
Hemen mi?
Hemen.
Ama hazırlık yapmadık. Düğün olmayacak mı? Davet edeceğimiz kişiler var. Sonra gelinlik. Gelinlik giymeyecek misin? Ben seni hep bembeyaz gelinlik içinde hayal ettim. Ben gelinlik giymeni istiyorum mutlaka.
Ben her şeyi ayarlarım.
Sen hiçbir şey merak etme Murat. Soner her şeyi ayarlar nasılsa.
Her şey hazır olunca Süleyman gelir alır seni.